Subsidiarite ilkesi, Avrupa Birliği'nin kendi iç düzeni için geliştirdiği, idareler arası hizmet paylaşımı ile ilgili olarak literatürde kullanılan kavramlardan birisidir. Subsidiarite, kelime olarak yardım, destek, ikincil anlamına gelir. Toplumsal ve siyasal işlerde eylem önceliğinin bireye yakın alt birimlere ait olmasını ve üst düzey birimlerin sadece yardım amacıyla, ikincil olarak müdahale etmesi anlamında kullanılır. Türkçe literatürde yerellik, hizmetle yerellik, hizmet paylaşımında yerellik veya yetki ikamesi gibi kavramlar kullanılmaktadır. bin dokuz yüz seksen beş tarihli Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı'nda subsidiarite ilkesi ile ilgili olarak, kamu sorumlulukları genellikle ve tercihen vatandaşa en yakın olan makamlar tarafından kullanılacaktır. Sorumluluğun bir başka makama verilmesinde, görevin kapsam ve niteliği ile yetkinlik ve ekonomi gerekleri göz önünde bulundurulmalıdır, denilmektedir. Subsidiarite, bin dokuz yüz doksan ikide Maastricht imzalan Avrupa Birliği Kurucu Sözleşmesi'nde yer alarak birliğin temel ilkeleri arasına girmiştir. Avrupa Birliği'nin kendi iç düzeninde geliştirilen, kamu hizmetleri sorumluluğunun halka yakın idarelere aktarılması veya aktarılmış durumdaki yetkilerin korunması konusunda bilinç ve uygulama çerçevesi oluşturmayı amaçlayan bir kavramdır. Subsidiarite ilkesi, Avrupa Birliği'ne üye ülkeler arasında bütünleşme sürecinin başarıyla tamamlanması düşüncesi yanında, bu süreçte merkezileşmiş Avrupa Birliği ile kendi kimliklerini kaybetmek istemeyen, çoğulculuğun içinde kaybolup gitmek istemeyen bölgeler arasındaki tarihsel çelişkiyi çözmek için kullanılabilecek en önemli araç olarak görülmüştür. Avrupa Birliği'ni sınırlayan, üye devletlerin ve yerel yönetimlerin karar alma ve eylemde bulunma kabiliyetini korumaya çalışan bir ilkedir. Subsidiarite kavramı genel olarak, kamu idarelerinin kendilerine özgü görev alanı dışındaki paylaşılan kamu hizmetleri sorumluluğunun, iktisadi ve idari kriterler çerçevesinde mümkün olduğunca bireylere yakın kademedeki idare tarafından kullanılması anlamına gelmektedir. Bu ilke, karar verme yetkisinin merkezi otoritelerden mümkün olduğunca, yerel veya alt düzeydeki birimlere devredilmesini önerir. Başka bir deyişle, kararlar en yakın ve etkili seviyede alınmalıdır. Subsidiarite ilkesi genellikle demokratik sistemlerde önemli bir rol oynar çünkü bu ilke yerel halkın katılımını teşvik eder ve merkeziyetçilik yerine yerinden yönetimi destekler. Subsidiarite ilkesi doğası gereği alt düzeye ya da yine doğası gereği üst düzeye ait iki bağımsız yetki alanı olduğunu kabul etmektedir. Subsidiarite ilkesi bu doğal hizmet alanlarında geçerli değildir. Subsidiarite ilkesi, iki düzeyin de müdahalesine açık ortak yetki alanlarında kullanılmakta ve eylem önceliğinin alt düzeyde olmasını öngörmektedir.
Savunma ve diplomasi, merkezi yönetimin doğal yetki alanındaki hizmetlerdir. Diğer taraftan imar denetimi, katı atık toplanması, kentsel denetim ve benzeri hizmetler, doğal olarak yerel yönetimlere aittir. Subsidiarite ilkesi, bu doğal alanların dışında eğitim, sağlık, sosyal hizmetler ve kalkınma gibi hem merkezi yönetimin hem de yerel yönetimin alanına girebilen, paylaşılmış konularda ilgili hizmetin idari ve iktisadi kriterler çerçevesinde öncelikli olarak halka daha yakın kademedeki yerel yönetime verilmesini ifade eder. Kamu hizmetinin yerine getirilmesinde sorumlu kademenin yetersiz kaldığı bazı durumlarda, üst kademenin, alt kademenin o hizmeti yürütmesine yardımcı olarak destek niteliğinde müdahaleleri olabilir. Alt kademenin kamu hizmetini sunması ölçek ekonomisi, dışsallıklar, hizmetin faydasının yayıldığı alan ve ekonomik gerekler gibi nedenlerle mümkün olmadığı durumda, o hizmet bir üst kademeye verilir. Subsidiarite ilkesi, yerel yönetimlerin paylaşımlı hizmetler olarak belirtilen hizmetlerde, kapasite ile orantılı biçimde, mümkün olduğunca daha fazla sorumluluk ve yetki üstlenmesini, bu alanın korunmasını, üst kademedeki yetkilerin mümkün olduğunca yerel yönetimlere ve kendi içinde halka daha yakın kademelere aktarılmasını ifade eder. Örneğin, ilçe belediyesinin kapasitesini aşan hizmetler Büyükşehir Belediyesi'ne, il belediyesinin sınırlarını aşan ve tüm ili ilgilendiren hizmetler il özel idaresine, birden fazla ili ilgilendiren hizmetlerin bölge yönetimlerine verilmesi. Yerel yönetimlerin kapasite ve ölçeğini aşan ve merkezi bir koordinasyon gerektiren hizmetlerin merkezi yönetimce üstlenilmesi gibi. Örneğin, merkezi yönetimin belediye sınırları içindeki gençlik, spor, kültür, sosyal yardım ve benzeri hizmetlerinin belediyelerin kapasitesiyle uyumlu biçimde bir kısmının belediyelere devredilmesi. Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen spor, kültür, sosyal yardım ve benzeri hizmetlerden uygun olanların ilçe belediyelerine devredilmesi. Üstten alta devir olduğu gibi, alt kademeden üst kademeye devredilmemesini de içerir. Örneğin, ilçe belediyesi tarafından yürütülen eğitim, kültür, sosyal hizmet, kalkınma gibi sorumlulukların yetkinlik ve ekonomik kriterler bakımından elverişsizliği bulunmuyor ise, yukarıdaki Büyükşehir Belediyesi ya da merkezi yönetime devredilmemesini de ifade eder.